Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle muhteşem bir hile buldum. Zaten çok kişi biliyordur. Bakın şimdi yanımda arkadaşım var. Aynı anda yapacağız. Bakın buradan chat'e geliyorsunuz. Çoğu kişi bilmiyordur diye düşünüyorum. Buradan chat'te AFK yazınca abi enter basıyorsunuz. Bak şunu çıkarayım mı? Şimdi dının bum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda havada uçuyoruz. Gördüğünüz üzere. Bildiğin havada uçuyoruz yani. Bayağı iyi bir şey bu. Siz de bizim gibi böyle havada uçmak istiyorsanız bu taktiği deneyin. Bu şekilde böyle zombi gibi yapabilirsiniz ekranınızı. Bu şekilde şey yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızı korkutabiliyorsanız korkutabilirsiniz yani. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimler açın. Ve eğer yoruma yazmak istediğiniz şeyler varsa yoruma yazabilirsiniz. Yeni videolara güzel yorum yapanlara kalp atıyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar sizi çok seviyoruz ve bay bay.